Brass knuckles on my face. The motherfuckers in the face in the pit. Might hit him in the head, I got 100 in the clip. Wait, little bitch don't want that. I'ma put a play through his chest, nigga. Come in.
Kurdistan'a bakın, Kurdistan'a bakın, bakın. Kurdistan'dır, Kurdistan'dır. Bakın hele bakın, cennet gibidir. Kurdistan'dır, Kurdistan.
Adama selam ver. Hangi adama? Bu adama mı? Selam aleyküm yarram. How are you? You okay? Elhamdülillah, maşallah, maşallah.
Random o değil yenge. Hızlı hızlı karışık harflere bas. XHC ol. D H K P yok B P. H K D K D L D C D B.
Hangisisin burada Aykut, seçemedim. Bu mu?
Daha sollar.
Bu.
Ha, bayağı sollar.
Bu.
Bu da değil işte, biraz daha.
Resim bitti Aykut.
Şey ya herhalde. Hocam sinirde katlamış. Şey ben buradayım.
No, bro. No, that's fucked up.
You're fucked up.
You fucked another guy! You fucked another.
Erkeksi özelliklerim var. Kusura bakmayın.
If life has given you lemons, squeeze the juice into a water gun and shoot.
Oğlum Instagram'da GIF kullananlar çok epik adamlar ya.
Menor do plantão, então toma colocado. Menor do plantão.
A minha buceta, seu filho da puta, deixa
Yılmaz Vural'sa gol kaçıran Ercan'ı bakın nasıl karşılıyor.
Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Kendine gel.
Ağzına tükürdüğüm çocuğu. Bunları salıyorlar bunları. Doğurup doğurup salıyorlar bunları, başımıza böyle şey çıkıyor bunlar.
Daha yeni yaptım ya. Niye geliyor ya? Tam uykuya dalacağım.
Ya hayır ya. Of.
Akıl olarak bana bir delil sunmanı istiyorum ki ben diyeyim ki doğruymuş.
Delilden çok kanıt istiyorsunuz, doğru mu?
Uçamayan tek papağan türü kakapo papağanı. Oraya asansörle mi çıktı amk? Adına bak bakalım, beğenirsen yarın zam yapacağız. Keloğlan'daki balkız örgülü bunları giyiyordu amk. Durakta ölecek var kaptan. Dede kalk rakçı olalım, rak satanist ol ye.
I guess you wonder where I've been.
Adamları dövdük ya. Büyük dövdük yani.
Allah sana mı inanır bana mı? Bir düşün istersen, türbanlıyım, AKP'liyim, İslamcıyım, adım Arapça.
AKP'li olunca Allah'ı bile kandırırım özgüveni geliyor insana.
Só quero te ver sentando, quicando e me olhando. Chama o vulgo do malandro, quicando e me olhando, que eu vou te empurrando, vou te empurrando. Me olha com essa cara pra eu saber.
Lazer tutuyor orospu çocuğu. Hiç bakmayın abi, hiç bakmayın. Baktıkça zevk alıyor.
Almanca bilen var mı beyler?
Nine.
Yok.
Beyler bir şey soracağım. Ben birini orospu evladı diye kaydetmişim, o kim amına koyayım?
Numarası ne?
Bize 3 Türk markası sayar mısınız?
Türk kahvesi, Türk Nescafesi, Türk Öreli.
ÖSYM'den son dakika açıklama.
Bekleyin 5 dakika amına koyayım, saçma sapan okullar yazmışsınız, Bayburt'u bulamıyoruz. Gerizekalı bir öğrencimiz Cambridge Üniversitesi'ne gitmek istediğini beyan etmiş, kendisini Harran Üniversitesi.
Dünya ne güzel ya. Kuşlar, böcekler. Ayak. Ayak. Ayak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, bizim doğalgaz sıkıntımız yok, doğalgazımız var, feselomuz var, Tuz Gölü'nün altında stoklarımız var, bütün tedbirlerimizi alıyoruz. Ben neden 40 derecede yaktığım doğalgaza 1000 küsür Türk lirası ödüyorum o zaman? Bizim diyor, sizin demiyor ki.
Amına kodumun oğlu yine arıyor orospu çocuğu ya. Ne var anayın amında duramadın mı ya? Buyur abi. Bak. İyiyim abi, sen nasılsın?
Bir gecede yanım kapıyı
Bas marşa. Gaz ver.
Amına kodumun yavşak seni amına koyayım, vallahi bir şey yok ya. Vallahi bir şey yok.
Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol.
Vallahi bir şey yok vallahi ya.
Sakin ol, bir şey yoksa.
Oğlum bu ne lan amına?
Oo, biri mükemmel osurmuş.
Kız arkadaşın olsaydı onunla beraber neler yapmak isterdin?
Abi gezmek, tozmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Hilal, en sevdiğin şarkı ne?
Bak söylüyorum. Uykular haram oldu, gençliğim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Ankara'da F-4 savaş uçağının drop tank parçası park halindeki araçların üzerine düştü. Simülasyon hata veriyor. Başka ülkede yaşayamam, bununla geçmiş olsun. İyi ki kalabalık bir yere düşmemiş, bununla geçmiş olsun. Bunu da kimseye kaptırmadık.
If life has given you lemons, squeeze the juice into a water gun and shoot.
Beyefendi, sadece arkadaki menüde yazanlardan birini seçebilirsiniz. Çeşitlerimiz bunlar.
Bakayım. Menü güzel, çok dolu, dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı? Benim aklım ermez şimdi.
Beyler köpeğe kardeşimin giysilerini giydirdim, efso oldu AMK.
Bebeğim hep seni düşündüğümden. Deli diyorlar hani reçetem, sırıtır ay bana geceden.
Ezan okununca manitanın korkup sana sarılması, öpüp sakinleştirdikten sonra uyumaya devam etmeniz. Manita iblis mi ank?
Gel gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Hey, gel buraya.
Gel buraya, kaçma. Bak öleceksin öleceksin.
Nefes alan erkek çek.
Davulcu! Vur davula!
Evet arkadaşlar, oğlum 38 yaşında Hopping hafıza sayesinde günde 5 saat çalışarak tıp fakültesini kazandı. Şimdi 6 sene sonra kendini tedavi edecek.
Bunlar dalga geçiyorlardı. Suriye bonbon diyorlardı, dalga geçiyorlar benimle. O beni çok üzdü.
Türklerin Suriyelilere önyargılı davranması.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yer Antalya bir vatandaşın satın almak için anlaştığı 2014 model otomobilin önü 2013 arkası 2015 model çıktı. Ortalaması 2014 işte.
Aile ne iş yapıyor?
Ailem, annem vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Babam çalışmıyor. Cezaevinde kendisi.
Öyle mi? Söylemek ister misin neden oldu?
Annemi öldürdüğü için.